Diyemedim anne. <laughs> Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Şimdi uyandık, kahvaltımızı yaptık ve son videoda size bahsettiğim gibi bir tavuk çorbası yapıyorum. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çok konuşmadan hemen mutfağa giriyoruz ve bu çorbayı yapıyoruz. Herkese gerçekten tavsiye ederim. Çok lezzetli, çok güzel bir çorba oluyor. Ben mutfağa, size iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle malzemeleri söylemek istiyorum. Bir adet soğanımız var, bir adet patates ve havuç. Burada bir tavuk budumuz var. Ben onu haşladım. Böyle küçük küçük parçalara ayırdım ve suyunu burada onu da ilave etmek istiyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Birazcık tel şehriyemiz var. Domates suyumuz var. Burada size domates suyu yoksa evde 2 domates rendesi yeterli olur. Burada terbiyesi için 3 kaşık yoğurt, bir yumurta, baharat olarak kırmızı biber, tuz ve bu baharattan kullanıyorum ben. O zaman malzemeler bu kadar arkadaşlar. Hadi hemen bu lezzetli tavuk çorbasına başlayalım. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Tavamızın içine birazcık sıvı yağ ilave ediyorum. Soğanı, patatesi ve havucu kavurmak için. Öncelikle onunla başlıyoruz zaten. Yağımız kızsın. Ondan sonra soğan, patates ve havucu ilave ederiz. Şimdi benim yağım kızdı, sıvı yağım kızdı. Soğanı öncelikle ilave ediyorum. Birazcık 1-2 dakika kavurduktan sonra havuç ve patatesleri de ilave ediyoruz arkasına. Gerçekten bu çorba harika ötesi oluyor arkadaşlar. Ben aslında nasıl öğrendim bu çorbayın Bulgaristan'a ve Yunanistan'a <laughs> özel olduğunu biliyor musunuz? Benim parktaki arkadaşlarım çoğunlukla Türkiye'den. Ve oradaki bir anda dedi ya, biliyor musunuz Yunanistan'da harika ötesi bir çorba varmış, şifamış, grip falan iyi geliyormuş. Ben de sordum nasıl oluyormuş, o da bu tarifi verdi. Ben dedim biz zaten öyle yapıyoruz ki tarifi.
Bunlar da ne?
Onlar tel şehriye. Spagetti gibi.
Ah, bu da ne?
Domates suyu.
Bu şimdi ne olacak?
Pişecekler.
Ama ne olacak?
Tavuk çorbası olacak.
Güzel.
Çok güzel oldu. Şimdi soğanlarımız birazcık kavruldu. Havuç, patatesi ilave ediyorum. Bunlar da güzelce kavrulsun.
Şimdi sebzelerimiz güzelce kavruldu. Domates suyunu da ilave ediyorum arkadaşlar. Böyle güzelce birlikte onları biraz daha kavrulsun. O arada ben baharatlarımı da koymak istiyorum. Kırmızı biberimi koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar kırmızı biber koymak istiyorum şimdi. Kırmızı biberimi de ilave ettikten sonra bir güzel karıştırıyorum. Şimdi bir çay kaşığı baharatımdan, sebze bulyon baharatı galiba bu. Ondan ilave ediyorum. Sebzelerimiz güzelce kavrulduktan sonra suya geldi sıra arkadaşlar. Dediğim gibi tavuk suyumu kullanıyorum ben. Onu ilave ettim. Sonrasında bu su az geldi. Biraz daha sıcak su ilave ediyorum üstüne. İşte bu şekilde. Şimdi su kaynayana kadar kapağını kapıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Evet, bizim suyumuz şimdi kaynadı ve tavuk etlerimizi ilave ediyoruz. Bunları da ilave edip karıştırıyorum. Sonrasında tel şehriyeyi de ilave ediyoruz ve neredeyse çorbamız hazır. Bir tek terbiyesi kalıyor. Bu şekilde 10-15 dakika kaynattırıyoruz ve sonrasında terbiyesini yapıyoruz arkadaşlar ve çorbamız hazır.
Kaynasın. Şimdi çorbamız kaynaya dursun. Biz terbiyesini hazırlıyoruz. Böyle bir yumurtamız var. Onu çırpıyorum. Ve sonrasında yoğurdu ilave ettikten sonra zaten çorbanın içine nasıl ilave ettiğimi sizinle paylaşırım. Tabii ki de böyle aniden boşaltmıyoruz içine ki yumurta hemen pişir. Onu sizinle detaylı bir şekilde zaten gösteririm. Böyle ikisini güzelce çırptıktan sonra çorbaya yavaş yavaş ilave ediyoruz. Birazcık kırmızı biber koydum. Benim çorbam pişti. Şimdi terbiyesini ilave ediyoruz. Nasıl olduğunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Bilmeyenler vardır. Tabii ki de çoğunluk biliyordur ama bilmeyenler için gösteriyorum. Böyle arkadaşlar bir kaşık alıp güzelcik karıştırıyoruz. Ve bu şekilde yoğurdumuz ve yumurtamız ısınana kadar devam ediyoruz. Sonrasında hepsini çorbaya ilave ediyoruz. Ben altını kasıyorum. Ve ben son olarak çorbamız hazır olduktan sonra tuzunu ilave ediyorum. Ve çorbamız hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.